Az daha üniversiteyi kaçarak okuyacaktım. Beşinci yani son seriyi anlatıyorum.
Artık
Artık vakıf bursu kazanmıştım ve maddi açıdan çok rahatlamıştım. Birinci ve ikinci sınıfta çok fazla ders çalıştığım için gerçekten bunalmıştım. Bu yüzden dağcılık ve satranç kulübüne yazılmıştım. Benim için gerçekten çok keyifliydi. Benim derslerim hafta içi genelde saat beş gibi bitiyordu. Ben de saat beşten sonra ya da derslerim bittikten sonra okulun labında araştırmacı olarak çalışıyordum.
Okulum
Okulum yurda çok yakın olduğu için ama inanılmaz bir yokuşu vardı. O yokuşu çıkıp yurda gidiyordum. Çıkışlarda yemeğimi yiyip böyle geliyordum okula. Laboratuvardaysa genelde hocamın deneysel çalışmalarını yürütüyordum. Deneyleri yaptıktan sonra sürelerinin dolmasını bekliyordum. Bu süreçte de oturup ders tekrarlarımı yapıyordum. Daha sonra bir tane TÜBİTAK projesine başvurmuştum. O projemde onay almıştı. Onun üzerine de çalışıyordum. Bu süreçte hocamın bütün ayak işlerini yapmaya çalıştım. Çünkü işi ancak böyle öğrenebilirdim. Ben genelde sınavlara önceden çalışmış, notlarımı çıkarmış oluyordum.
Ben
Sınavdan bir iki gün önce ise kütüphaneye gidip sadece tekrar yapıyordum.
kütüphane
Kütüphanede sabahlar mescitte uyurdum. Bunu çok yapmışlığım vardı. Dersler gerçekten inanılmaz zordu. Bir yerden sonra kafayı yiyeceğim herhalde dedim.
Zaten
Zaten KTÜ deyince hocaların ne kadar zorladığı hakkında mutlaka duyumlar alırsınız. Bir hocam tarafından çok kötü zorbalanmıştım.
Bir
Bunu başka bir videoda mutlaka anlatacağım size. Ve artık o gün geldi çattı.
ve
Ağlasam da zırlasam da
Bölüm birincisi Rozerin Enterili.
artık bölüm birincisi olmuştum ve o kütüğe adımı çakmıştım.
babam
Babam hasta olduğu için mezuniyetime gelememişti ama ablam gelmişti. Okumama engel olmaya çalışan, maddi ve manevi açıdan asla hiçbir desteği olmayan, sürekli arkamdan dedikodumu yapan bütün akrabalarımı Allah'a bırakıyorum. Beni siz kamçıladınız.
bakıyorum.
Umarım kalbinizdeki ekmeği yersiniz. Başka bir seride görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dostlarım. Beni sevdiyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın.